Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve bihi nesta'in. Değerli ve kıymetli kardeşlerim, ekranda gördüğünüz işlem her türlü hastalığa düçar olmuş, yakalanmış kardeşlerim. Bunu Perşembe günü misk ve zaferanla bir tane büyük dut yaprağın üzerine yazıyorsunuz. Misk ve zaferanla abdestli bir şekilde Perşembe günü herhangi bir saatinde ve bunu üç parçaya bölüp her gün bir parçasını hastaya içiriyorsunuz. Toplam üç gün sürüyor. Allah'ın izniyle hastalığı ne olursa olsun o kişi şifaya kavuşacaktır. Yeter ki buna kanaatle, tevekkülle yaklaşalım. Yapan kişi tevbe ve günahlardan uzak olmalı. Esselamu Aleyküm.